Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. L S P D Farm Mod'un başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün polis özel harekatı olarak görev yapacağız. Polis özel harekat kıyafetlerimizi göstereyim. Ön taraf bu şekilde. Arka taraf bu şekilde. Gördüğünüz gibi bacağımızda bir tabancamız var. Bu kıyafetlerde bir güncelleme geliyor. Henüz güncelleme tamamlanmadı. Yoksa bu videoda kullanacaktım bir dahaki sefere. Bu kıyafetlerin yapımında emeği geçen Türk mod yapımcısı H. Talha'ya buradan teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Şimdi ee, bir operasyona katılacağız. Büyükelçimizi esir alan bir terörist grup var. Bir operasyon düzenleyeceğiz ve onu kurtarmaya çalışacağız. Bu arada yeni bir aracımız var. Volkswagen Arteon. Şöyle bakalım. Hatta ilk bakış yapayım.
No kidding.
Aracımızın dış hatları, jantlar harika. Gördüğünüz gibi. Ön taraf bu şekilde. Sivil aracımız. Arka taraf da bu şekilde gördüğünüz gibi Arteon. Aracımıza oturalım. İçi de bu şekilde oldukça sade. Gördüğünüz gibi tamamlanmamış bazı şeyler. Sunroof var. E L S'yi çalıştırayım bu arada. Acil aydınlatmalar bu şekilde çalışıyor. Önler dikiz aynalarında var gördüğünüz gibi. Arkada da bu şekilde, arka yanlarda var bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi
I hear that.
operasyon için emniyet amiriyle buluşmaya gideceğiz. Şimdi buraya ben bir tane bir partner çağıracağım. Beni götürecek oraya. Bu arada katıl butonuna tıklayarak özel avantajlardan faydalanan ve bana destek olan Ayaz'a buradan teşekkür ediyorum. Kendilerine sevgilerimi yolluyorum. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız takip zilini açmayı unutmayın. Şimdi bir sürücü lazım bana. Beni buluşma noktasına götürecek. Onu bekliyorum. Partner geldi beni şimdi götürmeye. Şimdi emniyet amiriyle buluşacağız. Oradan operasyona katılacağız. Büyükelçimizi teröristlerin elinden kurtaracağız.
Tren geliyor. İçeri geçeyim. Hadi. Bariyerler biraz zor açıldı. Neyse biz devam ediyoruz. İleride solda buluşma noktasına gidiyoruz. Partner sen beni sağda atarsın. Tamam sen beni burada bırak. Emniyet amiri beni bekliyor. Amirim geldim. Hemen yola çıkabiliriz. Ve operasyon başlıyor. Tim komutanı benim. Polis helikopteri de havadan bize destek verecek bu arada. Büyükelçimizi teröristlerin elinden kurtarmaya gidiyoruz. Operasyon yapacağız şimdi. Eski bir otelde esir almışlar. Okey. Amirim operasyonu başlatıyorum. Herkes pozisyonunu alsın beyler. Dikkatli olun beyler.
Evet beyler, ilerliyoruz. İlerleyin. Oh. Şunu aşağı indirmem lazım. Kaçırdık. Hadi hadi. Aşağı düşüyor. Son atış. Güzel. Devam ediyoruz beyler. Dikkatli olun. Bizim emniyet amiri vurulmuş. Beyler ilerleyin. İlerliyoruz. Burası temiz. Dikkatli olun beyler. Çok güzel. Beyler devam ediyoruz. Dikkatli olun. Burası temiz. Devam ediyoruz. Evet beyler, harikasınız. Güzel gidiyor. Herkes dikkatli olsun. Büyükelçimizi nereye sakladılar?
Nereden ateş ediyorlar? Ha, şuradan. Gördüm. Çok güzel. Devam edin beyler. Koru beni, koru beni. Devam et.
Close the perimeter. Finished here. No way.
Buradan birisi geliyor. Buradan birisi geliyor.
What a pansy!
Beyler dikkatli olun. Nerede? Şurada birileri var. İlerliyoruz. Ben bir yandan büyükelçimizi arıyorum. Burada kimse var mı? Burası temiz. Şöyle bir roket sallayalım. Kimse kaldı mı? İlerliyorum. Ses geliyor. Ses geliyor. Aa, büyükelçimiz buradaymış. Güvendesiniz büyükelçim, hiç merak etmeyin. Beni takip edin. Beni takip edin büyükelçim. Of, onu korumamız lazım. Beni takip edin. Sizi buradan çıkartacağım, hiç merak etmeyin.
Watch yourself.
Böyle gelin.
What a pansy!
Guys won't
Shut up, you fat fuck! Heaven's sake!
Hadi dikkatli ol.
Holy shit!
Birisi var orada, birisi var orada. Geliyor, geliyor.
Damn!
Bir kişi daha geliyor. Bekliyorum, bekliyorum. Arka taraftan mı çıkıyor?
What the hell?
Büyükelçim devam edelim. Takip edin beni. Gelin benimle. Acele edin. Atlayın Büyükelçim. Devam ediyoruz. Peşimizdeler bu arada.
You got some kind of condition?
Allah! Destek istiyorum, destek istiyorum. Hava desteği alabilir miyiz? Yok. Of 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 of. Havadan. Of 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 of. Saydırıyorlar. Fena. Fena saydırıyor. Araç da peşimde.
Fuck what?
Allah Allah. Fena peşime düştüler. Allah.
God, no!
Of of of. Uçak savarla bizi. Fena. Hadi hadi. Kurtulmamız lazım. Destek alamıyorum.
Allah peşimde. Oğlum önüme niye çıkıyorsunuz lan? Allah takla attık. Fena. Of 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 of. Bizi havaya uçuracaklar. Of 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 of. Fena fena fena. Büyükelçim çık. Çık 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 çık. Kimse var mı? Kimse var mı? Gel büyükelçim gel. Atla atla atla. Bunların arabasını aldık. Peşimizdeler. Vay anasını ya. Fena patlattılar bizi ya. Geliyorlar mı? Okey, hemen helikoptere binin büyükelçim. Güvendesiniz. Okey. En sonunda kurtardık. Vallahi neler çektik ya. Bayağı zor iş. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.